Merhaba, bugün sağladığınız kaynaklara özel bir bakış atıyoruz. Önümüzde e, genç kadınlarda cilt nemini inceleyen bir çalışma var. Farklı bölgelerdeki nem seviyeleri ve yaşam tarzı bunun üzerinde nasıl bir etki yaratıyor buna bakılmış. Amacımız da bu araştırmadan sizin için en vurucu noktaları çıkarmak. Çalışmada şey, korneometri diye bir yöntem kullanılmış sanırım. Bu cildin en dış katmanı, yani o üst tabakanın ne kadar su tuttuğunu ölçüyor, değil mi?
Aynen öyle. Bu önemli çünkü sağlıklı bir cilt demek her şeyden önce iyi nemlendirilmiş bir cilt demek. Yeterli nem şart. Yani cildin o koruyucu bariyer fonksiyonu için, esnekliği için, genel sağlığı için hmm, kritik.
Anladım. Peki o zaman biraz daha detayına girelim. Çalışma nem seviyesinin en yüksek olduğu bölge olarak nereyi bulmuş?
Şey, bulgulara göre yüz bölgesi açık ara en nemli alan çıkmış. Özellikle ilginç olan yüz içinde bile farklılıklar var. Mesela çene bölgesi.
Çene mi?
Evet, çene. Alına ve yanaklara kıyasla istatistiksel olarak da anlamlı derecede daha nemli bulunmuş. Yani P değeri çok düşük, sıfır nokta sıfır sıfır bir, bu fark tesadüf değil demek.
Vay, bu ilginçmiş. Çenenin daha nemli olması, hmm, pek akla gelmezdi. Peki yüzümüzden aşağı indikçe durum nasıl? En kuru bölge neresiymiş?
Yüzden sonra nem seviyesi doğal olarak düşüyor. Sırasıyla dekolte bölgesi geliyor. Ortalama değerler elli bir elli beş arası, sonra boyun geliyor, ortalama kırk altı civarı. Orada da orta nokta biraz daha nemliymiş ama genel olarak dekolte ve boyun arasında büyük fark yok.
Tamam.
Listenin en sonunda ise yani en kuru bölge olarak bacak derisi tespit edilmiş.
Bacaklar yani.
Evet, bacaklar. Hatta bakın bacakta bile kendi içinde bir fark var. Uyluk bölgesi kaval kemiği üzerindeki deriden istatistiksel olarak daha kuru bulunmuş. Aradaki fark anlamlı, P eşittir sıfır nokta sıfır sıfır sekiz.
Demek ki vücudun her yeri farklı. Bu biraz beklenen bir şey belki ama bacaklardaki o ufak fark bile dikkat çekici. Peki ya yaşam tarzı faktörleri? Mesela su tüketimi, fiziksel aktivite gibi şeyler incelenmiş mi? Bunların etkisi ne olmuş?
İşte burası gerçekten dikkate değer bence. Araştırma su tüketimi ile cilt nemliliği arasında pozitif bir ilişki bulmuş.
Yani su içmek iyi geliyor.
Aynen öyle. Özellikle e, bacak bölgesindeki ölçümlerde bu çok net görülmüş. Daha fazla su tüketen katılımcıların cilt nemi istatistiksel olarak anlamlı derecede daha yüksek çıkmış. P değeri yine sıfır nokta sıfır sıfır bir.
Bu çok ilginç. Yani içtiğimiz suyun etkisi belki de en az bakım yaptığımız bacaklarımızda bile bu kadar belirgin. Hani hep deriz ya bol su için diye, işte kanıtı. Peki ya egzersiz, spor yapmanın bir etkisi görülmüş mü?
Fiziksel aktivite konusunda da evet olumlu bir eğilim var gibi duruyor. Haftada iki üç veya daha fazla egzersiz yapanların daha az yapanlara göre ortalama cilt neminin daha yüksek olduğu belirtilmiş. Ama Ama bu sonucun istatistiksel olarak anlamlı olmadığı söyleniyor.
Ama
Yani P değeri sıfır nokta iki yüz doksan beş çıkmış. Bu tesadüfi olma ihtimali yüksek demek. Yani bir işaret var ama kesin konuşmak için daha fazla araştırma lazım diyorlar. Bir de şu var, bu da önemli. Cilt bakımı konusunda bilgili olduğunu belirten katılımcıların bacak nem seviyeleri, bilgisinden emin olmayanlara göre anlamlı derecede daha yüksek saptanmış.
Evet.
Bu da ilginç bir bulgu. Yine P sıfır nokta sıfır sıfır bir.
Anladım. Yani bilgi de fark yaratıyor. Peki tüm bu bulguları bir araya getirirsek bizim için, yani dinleyicilerimiz için ana mesaj ne olmalı? Ne ders çıkarmalıyız?
Şöyle özetleyebiliriz belki. Birincisi, cilt nemi vücudumuzda homojen değil. Yani her yer aynı derecede nemli olmuyor. Yüz en nemli, bacaklar en kuru bu çalışmaya göre. İkincisi, genç kadınların genelde yüz bakımına daha çok odaklandığı biliniyor. Katılımcıların yüzde doksan dördü cilt tipine uygun ürün kullandığını söylemiş zaten. Yüzün en nemli çıkması belki bunu destekliyor. Ama boyun gibi, dekolte gibi bölgeler biraz ihmal edilebiliyor anlaşılan. Ve belki de en önemlisi, şey, yeterli su içmek gibi genel sağlık alışkanlıkları.
Evet.
Doğrudan krem sürmediğimiz, belki o kadar bakım yapmadığımız bacak gibi bölgelerde bile cilt nemini olumlu yönde etkileyebiliyor. Bu çok net. Egzersizin potansiyel faydası ve tabii cilt bakımı bilgisinin önemi de ekstrası.
Harika bir özet oldu. O zaman bu detaylı incelemeden sizin için çıkardığımız temel noktalar şunlar diyebiliriz. Vücudumuzun farklı bölgeleri farklı nem seviyelerine sahip, yüz en nemli, bacaklar en kuru çıktı bu çalışmada. Ve belki de en çarpıcısı, yeterli su içmek gibi basit görünen yaşam tarzı seçimleri ihmal etmeye meyilli olduğumuz bölgelerin bile nemini olumlu etkiliyor gibi duruyor. Egzersiz de potansiyel olarak faydalı.
Kesinlikle. Bilinçli bakım ve genel sağlık alışkanlıkları bir bütün anlaşılan. Bu da akla şu soruyu getiriyor aslında.
Ve sizin için son bir düşünce, bu bulgular ışığında bir an durup kendi rutininize bakın. Cilt bakımınız daha çok yüzünüze mi odaklı, yoksa vücudunuzun diğer bölgelerinin, mesela boynunuzun, bacaklarınızın nem ihtiyacını da düşünüyor musunuz? Belki de şimdi içeceğiniz o bir bardak su sadece susuzluğunuzu gidermekle kalmayacak, cildiniz için sandığınızdan çok daha fazlasını yapacak.